Arkadaşlar merhaba. Şu anda İstanbul Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de Özel Çağlar Anadolu Lisesi'ndeyiz. Bizim Ceza Hukuk Bilinci projemiz var. Burada Ceza Hukuk Bilinci projesi kapsamında kısa videolar çekeceğiz. Bu proje bir medeniyet projesi. Hukuk, adalet, özgürlük kavramlarını topluma yaymamız için ortaokulda hukuk ve adalet bilinci dersleri, lisede ceza hukuk bilinci derslerinin müfredata sokulması gerektiği yönünde düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Ceza Hukuk Bilinci Platformu isimli bir platformumuz var. Yaklaşık 250 kişiyiz. Okullarda ceza hukuk bilinci seminerleri veriyoruz. 3 aşamalı bir süreç. Şimdi ben önce kendimi tanıtayım. Adım Cengiz Apaydın. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapıyorum. 1968 yılında Ankara'nın Polatlı ilçesinde doğdum. İstanbul Hukuk Fakültesi'nde lisans ve yüksek lisans yaptım. Marmara Üniversitesi'nde doktora yaptım. 32 yıldır da Cumhuriyet Savcısı olarak devam ediyorum. Ceza hukuk bilinci ile ilgili teorik ve pratik çalışmalar yaptım. Amacım ceza hukukunu topluma yaymak, ceza hukuku okuryazarlığını geliştirmek. Bu neyi sağlayacak? Şimdi ceza hukuk bilincinin oluşması ve toplumda yaygınlaşmasıyla daha az suç işlenecek, daha az kişi ölecek, daha az kişi yaralanacak, daha az mala zarar verilecek, daha az haksız menfaat temin edilecek, daha az kişiye zarar veya tehlikeye maruz kılınacak. Bunun anlamı daha az Cumhuriyet Savcısı, daha az hakim, daha az polis, daha az jandarma, yazı işleri müdürü, katip, infaz koruma memuru, daha az cezaevi demektir. Şimdi Victor Hugo'nun bir sözü var. Eğer bir okul açarsanız bir cezaevini kapatırsınız. İnsanlar hangi eylemlerin suç olduğunu bilmedikleri için o eylemleri gerçekleştiriyorlar ve ceza alıyorlar. Bizim Türk Ceza Kanunu 4. maddesinde şöyle bir düzenleme var. Kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Fiil eğer suç teşkil ediyorsa fiili işleyen fail ben bunun suç olduğunu bilmiyordum, bilseydim yapmazdım derse de kendisini kurtaramıyor. Tabii burada özellikle devlete, hukukçulara, eğitimcilere, siyasetçilere şöyle bir görev düşüyor. Bizim hukuku topluma yaymamız gerekiyor. En azından temel suç tiplerini, mesela hangi suçlar cinsel suç, hangi suçlar bilişim suçu, hangi eylemler hakaret oluşturuyor. Mesela bir insanın işte suratına tükürmek hakaret mi yoksa yaralama mı? Bu tarz eylemleri suçlar ve cezalar boyutunda topluma anlatmamız lazım. Özellikle ceza bilincinin oluşması ve yaygınlaşması ile insan hak ve özgürlükleri gelişerek bireysel ve toplumsal gelişme sağlanacaktır. Şimdi bu çalışmamızın amacı şu: ceza bilinci projesini en önemli ayağı çocuk ayağı.
Çocuk ne? Türk Ceza Kanunu'na göre 18 yaşını doldurmayan kişilere çocuk deniliyor. Çocuklar yaşlarına göre çeşitli gruplara ayrılıyor. Bu üç grup var. Birincisi 0-12 yaş ceza sorumsuzluğu, ikincisi 12-15 yaş. Orada cezalar 1/2 yarısı oranda indiriliyor. 15-18 yaş grubunda ise cezalar 1/3 oranda azaltılıyor. Biz eğer çocuklara ceza hukukunu anlatabilirsek, hukuk ve adalet bilincini anlatabilirsek, çocuklar yetişkinlik dönemlerinde de kendilerini bir suçun faili ya da mağdur olmaktan koruyabilirler. Buradaki amacımız temel suç tipleri hakkında çocuklara farkındalık oluşturmak. Bunun için de mesela ceza sorumluluğunun başladığı yaş 13 yaş. 13 yaşından itibaren çocukların hangi eylemleri gerçekleştirmemeleri konusunda bir farkındalık oluşturmamız lazım. Bunun için de eğitimciler ve hukukçuların birlikte hareket etmesi lazım. Evrensel hukuk yoksa özgürlük, demokrasi ve gelişme olamaz. Evrensel ceza hukuku ilkelerinin herkese uygulanması için bizim çaba sarf etmemiz lazım. Onun için de burada işte Özel Çağlar Anadolu Lisesi ile birlikte bir proje geliştirdik. Burada bazı suçları anlatacağız.